I ain't ready to let go. I ain't ready to let go. I ain't ready to let go now. Ready to let go now. Ready to let go.
Merhaba arkadaşlarım, Çok Oyun kanalına hoş geldiniz. İnşallah gününüz güzel geçiyordur. Sizin için güzel bir gün oluyordur. Arkadaşlar biliyorsunuz İstanbul'da her taraf kar. Daha doğrusu Türkiye'de kar yoğun bir şekilde bastırmış durumda. Umarım zevkini çıkarıyorsunuzdur. Zira şu sıralar ya da şu yıllar diyeyim artık çok fazla kar göremez olduk. Çıkartmıyorsanız da bir an önce çıkartmaya bakın arkadaşlar. Fazla fazla atmak istemiyorum. Bugün Inside oynayacağız. Inside'ın birinci bölümünü çekmiştik zaten biliyorsunuz. Şimdi ikinci bölümden devam edeceğiz. Bu arada bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi unutmayın. Ve tabii ki kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir an önce oyunuma geçmek istiyorum. Evet, burada kalmıştık. Bakalım bizi yeni maceralarda ne bekliyor. Karga çekil oradan. Evet. Hey hey hey. Ha, düştük ya. Aha. Eyvah. Ne oluyor? Evet. Arkadaşlarım şimdi bizi bir kamera çekiyor. Bu kameraya evet bunlar gibi davranmam lazım arkadaşlar. Hey hey. Evet, bunlar gibi davranmam lazım arkadaşlar. Yoksa kamera bizi şey yapar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dur. Evet. 8 adım atıyoruz, duruyoruz arkadaşlar. Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dur. Evet. 8 adımda bir duracağız arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dur. Evet. Bir tane tıklama sesi geliyor. Evet arkadaşlar, o tıklama sesinden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Allah, 9 saydık olmadı. Evet arkadaşlarım, aynı bunlar gibi davranacağız. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eyvah. Allah, erken yaptık biraz. İnşallah çakmazlar. Evet, dur. Evet, bunlar gibi davranmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Eyvah, gene çizgide kaldık ya. Eyvah. Evet arkadaşlar, bu karelerin içinde görüyorsunuz, diğerleri de aynı şeyi yapıyor. Onlar gibi davranmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi bir arkalarına döndüler. Bir arkalarına daha döndüler. Yani iki. Evet, durduk. Evet, bir arkalarına döndüler. Bir arkalarına da... Allah. Allah. <laughs> Elediler bizi hemen. Ulan ya. Ulan ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Arkadaşlar valla çok ilginç bir yere geldik. 4, 5, 7, 8. Aa, Allah'tan şey yapmadık. 2, 3.
Evet arkadaşlarım, aynı şekilde davranmaya çalışıyoruz. Ulan gene çizginin içinde kaldık, iyi mi? <laughs> Zıpla. 5, 6, 7, 8. Ya bir bırak beni ya. Mübarek insan, bir bırak beni ya. Allah'ım yarabbim. Eyvah. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dur. Evet, bir geri, bir geri tekrar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İyi, çizginin dışında kaldık. Arkadaşlar vallahi ben bu oyunun konusunu çok merak etmeye başladım. Gerçekten çok merak etmeye başladım. Enteresan yani. Niye böyle Allah. Niye insanlar böyle davranıyor? Gerçekten çok merak etmeye başladım arkadaşlar. Ve bu beni inanılmaz şeye itiyor böyle. Sürekli bu oyunu oynamaya itiyor. Ne oldu yani şimdi? Allah, köpekler geliyor arkadaşlar. Bu köpekler beni çakar ha. Vallahi çakar bu köpekler beni. Aha. Aha. Hey, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hop. Eyvah. Ulan ben dedim ya bu beni çakar diye bu köpek ya. Ulan mübarek hayvan ya. Aha. Aha. Lan. Hey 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 hey. Koş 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 koş. Koş lan, geliyor lan. Lan geliyor lan. Aha. Aha. Ya ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Evet arkadaşlar, yukarıdaki karakteri kontrol ediyoruz. Dediğimiz gibi CTRL'ye bastık şimdi. Ne yapıyorduk? Bu son sağ CTRL'ye basıyorduk arkadaşlar bunu kontrol etmek için. Evet bakalım. Nerede göreceğiz? <laughs> Ne oldu? Köpek. Seni terbiyesiz adam. Ha. Burada ne yapıyorduk? Nasıl bir şey yapıyorduk burada ya? Şöyle bir nasıl atıyorduk kendimizi ya? Tamam, bir iki gün oynamadık, unutmuşuz ya. Ne yapacağız bunu? Tamam, bunu şuraya geri gideceğiz. Ha, CTRL ile. Evet, bastık CTRL'ye. Bunu nasıl yapacağız şimdi? Bunu... Ha. Ha, şöyle yapacağız, şöyle yapacağız, şöyle yapacağız. Evet, burada şu gördüğünüz gibi platforma bunu koyup, yani bir ağırlık koyup üstteki şey kapıyı açmamız lazım. Bunun için de şöyle bir şey yapacağız. Şimdi burada atlarsak direkt bunun üstüne olmaz. Niye olmaz? Çünkü şey yapamıyoruz bu defa. Bir daha aşağı indiğimiz zaman şey yapamıyoruz. Onun için burada atlayacağız ilk önce aşağıya. Evet, şurada bir atlayalım. Evet, bırak kendini. Evet. Şimdi bunu iteceğiz. Evet, ittik.
İt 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 it. Aferin oğlum sana. İt bakayım. Helal olsun. Evet, koş bakalım. Koş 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 koş. Ya şu köpek sesleri beni titretiyor ya. Arkadaşlar oyunun konusunu gerçekten çok merak ediyorum. Yani bu insanlar niye böyle yürüyor? Niye böyle zombi gibi davranıyorlar? Beyinleri yok gibi. Çok enteresan şeyler oluyor. Yani bu oyunu tasarlayan arkadaşlar hangi kafayla tasarlamışlar gerçekten bilemiyorum. Aha, nereye geldik? Ne oldu şimdi? Aha, kapıya çarptık. Arkadaşlar orada kapı var. Şimdi ne yapacağız bilemedim. Bunu da itemiyoruz. Şimdi şu yukarıda bir platform var. Bakalım oraya ne yapacağız? Şurada bir platform var. Arkadaşlarım oraya bir basmak istiyorum şundan. Bakalım ne işe yarıyor acaba? Onu boşuna koymuşlar oraya. Buraya bir şey koymamız lazım ki o şey olsun. Buraya bir şey koymamız lazım ki o şey olsun. Nasıl yapıyoruz onu? Hiçbir fikrim yok. Bilemiyorum. Şu anda ne yapacağız? Ne yapacağız harbiden ya? Nasıl yapacağız? Ha, arkadaşlar bakın şurada bir tane daha kontrol etmek için bir şey var. Onu da bu adam mı iş yapacağız? Aa, hadi canım. Hadi be. <laughs> Kutunun içinden çıktı adamı sarıp sarmalamışlar oraya ya. Vay be. Bunlar ilk adamı kontrol ediyoruz arkadaşlarım. İlk adamla da bunu kontrol. Vay be ulan helal olsun. İşte arkadaşlar böyle şeyler beni heyecanlandırıyor her zaman. Şimdi ne olacak bu? Nasıl yapacağız? Şöyle biraz geri geldik. Şimdi bunu oraya çıkarttık. Bu burada kalacak mı o zaman? Şöyle biz kendimizi aşağıya attık. Ha, şimdi tekrar bunu... Evet. Vay be. Ulan. Adamlar neler yapmış ya. Vallahi helal olsun. Evet, şimdi bunda bunu ittik arkadaşlar. Allah şaşırıyorum ya. Helal olsun. Böyle güzel şeylere hoşuma gidiyor arkadaşlar böyle güzel şeyler. Ne yapacağız şimdi? Bırak bakayım Paşinyan. Dur bakayım. Aa, aşağı atlayacağız. Bunu bırakınca gidiyor. Nasıl yapacağız? Şimdi bunu şöyle itiyorum. Ha, arkadaşım şöyle bir şey yapacağız herhalde. Şimdi şöyle şunu uca kadar itiyorum. Herhalde o kapanana kadar benim atlamam lazım aşağıya galiba. Şimdi bakalım yapabileceğiz mi? Deneyelim en azından. Evet. Şimdi sonuna kadar açılsın.
Üt, üt, üt. Evet. Evet. Yüz bakayım. Yüz, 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 yüz yukarıya doğru. Adamlar neler düşünmüşler ya. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar buradan çıkamıyorum. Herhalde üstüne basmak için bir şeyler bulmam lazım. Gerekecek sanırım. Şöyle geriye doğru bir yüzeyim bakayım ne varmış buralarda. Ne varmış burada, ne varmış, ne varmış, ne varmış. Hiçbir şey yok. Nasıl yok? Şöyle suyun dibine bir dalalım. Bakalım ne var. Ha, arkadaşım şurada tutacak bir şey gördüm galiba. Ha, evet. Evet. Bunu tuttuk, yukarıya attık arkadaşım. Şimdi bu suyun yüzeyine çıktı. Herhalde bunu oraya iteceğiz. Evet. Aa ya. Bunun üstüne basıp da yukarıya atlayacağız bu sefer. Evet. Koş bakalım. Junior. Hadi. Hadi oğlum. Aferin sana. Yüz, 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 yüz. Evet. Üste çıktık arkadaşlar. Buradan atladık. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Ulan Junior be. Neler geldi başına be. Başına neler geldi be. Atladık buradan. Evet. Şuradan da atlayalım şöyle. Havalandırma borusundan geçtik. Evet. Şimdi. Aa, su varmış orada. Suyu boşalttık. Ne yapacağız şimdi? Kırmızı şeyle. Aa. Ne olacak şimdi? Kapandı. Arkadaşlar şöyle yapacağız galiba. Evet, şöyle yukarıya doğru yüzmeye çalışacağım bakalım. Evet lan koş. Lan, ne oldu? <laughs> Eyvah boğulduk. <laughs> Ulan boğduk adamı ya. Ulan vay Allah'ım ya. Adam boğduk ya. Pardon evlat, pardon. Kusura bakma, seni boğduk ya. Vallahi özür dileriz. Evet arkadaşlar, ilk önce şunu <laughs> Allah'ım yani. Kardeşim dikkat edin. Çocuğu boğmayın ben gibi. Fazla suyun dibinde kalınca boğuluyoruz. Evet, şimdi dibe daldık. Evet, dibe dalıyoruz şu şekilde. Evet, bastık hemen yukarı. Yüz, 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 boğulmadan. Heh, heh, heh. Evet. <laughs> Allah'ım. Ulan çocuğu boğduk ya. Öyle bir şey var mı ya? Evet, şöyle zıpladım arkadaşlarım. Ne oldu şimdi?
Hayda, bunu suya mı getireceğiz? Başka bir şey, mantıklı bir çözüm bulamadım. Çek bakayım. Çek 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 çek. Başka mantıklı bir şey bulamadım. Yine suyu yükselteceğiz. Oradan da bir yere... Ha, şurada yukarıda ip var arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi bastım buna. Bas bakayım. Olma. Ha, şimdi o da suyla yükselecek. Ulan Allah'ım yarabbim. Evet. Evet arkadaşlar, ipe sarıldık. Tırmanıyoruz yukarıya doğru şimdi. Evet, tırman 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 tırman. Aferin sana. Koş bakalım. Nereye geldik? Yukarıdan metro gibi bir şey geçiyor. Aa, şurada insanlar mı var? Vay be. Bu ne şimdi? Vay arkadaşlar, yine bir ışık var. Vallahi buna yakalanmayacağız herhalde. Ha şu. Aha. Nasıl yapacağız ya? Evet. Vallahi şu kafesi bir şekilde aşağı indireceğiz arkadaşlar ama biraz zor olacak. Çevir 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 çevir. Evet. Koş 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 koş. Evet. Eyvah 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 eyvah. Eyvahlar olsun. Vallahi çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Zamanlamayı iyi yapın. Evet, çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 indir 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 indir. Evet, koş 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 koş. <laughs> Arkadaşlar direkt burada fıst hemen alıyorlar sizi yukarı vallahi. Hemen ışığa değer değmez hemen yapıştırıyorlar vallahi. Atladık. Aha. Ne oldu şimdi? Allah. Ne oldu? Daha çok mu indireceğiz? Galiba daha çok indireceğiz. Lan. Haydi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bacağımdan astı ya. Adama bak. Lan o kadar da yaptım ya. Tüh. Ha. Ayva. Aha. <laughs> Ya biz zoru başarmışız. Denizleri geçtik, şeyde boğulduk arkadaşlar. Direkt atlıyormuşuz buradan ya. Allah'ım ya. Ha işte öyle pat diye atlarsan olacağı o. Ayaklarım, kemiklerim kırıldı ya. Aşağıya düştüm. Böyle bir şey yok ya. Evet, şurada bir beklemem lazım. Arkadaşlarım yoksa bizi gene tuttuğu gibi bacağımızdan asacak. Dön. Ey, ey, ey. Lan ne oluyor? Arkadaşlar vallahi çok sıkıntılı bir yer. Hemen şu kapağı açacağım galiba. Aç, aç. Aç. Aa, açamadım. Aha, açamadım. Eyvah, ben öldüm. Ben ölmüşüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben bittim. Ben bittim. Mahmut, beni bitirdin.
Koş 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 koş. Hoppa. Uy, çok kıl payı, kıl payı, vallahi kıl payı. Ne yapacağız şimdi? Vallahi kıl payı atlattık arkadaşlar. Gerçekten kıl payı atlattık. Ne oldu şimdi? İnsanı gereksiz strese sok. Aha. Gereksiz strese sokuyorlar adamı ya. Vallahi gereksiz strese sokuyorlar. Şu taraflarda bir şey var mı? Bir şey yok. O zaman bu taraftan gideceğiz mecburen. Hoppa. Evet, aşağı inelim. İn, in, in aşağı bakayım. İn, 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 in. İn bakayım. Ne var aşağıda? Arkadaşlar yerin 7 kat altına iniyoruz ya. Vallahi. Şu oyun beni gitgide daha çok meraklandırıyor ha. Gerçekten gitgide daha çok meraklanıyorum şu oyuna. Nereye gideceğim ben şimdi? Evet, sağdan devam ediyorum. Şimdi ne var? Sırada ne var bakalım. Şurada birisi kaynak yapıyor ama. Şurada köpekler var. İnşallah koşmazsınız peşimden. İnşallah koşmazsınız. Korkuyorum şu anda. Şey, acayip acayip sesler geliyor arkadan. Allah. Aha, aha, aha. Abi ben biliyorum başıma geleceği ben ya. Ben başıma geleceği biliyorum ya. Vallahi biliyorum ya. Şimdi ben burada çıkar çıkmaz oradan köpek gelecek. Of, aşağıda. Bak ben biliyorum ya. Ben biliyorum abi. Benim başıma geleceği biliyorum ben. Oha oha oha. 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 Ah, şimdi yandık işte. Oha oha. Oha. Arkadaşlar çıkıyor ama vallahi korkuyorum. Koş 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 koş. Vallahi o beni yakalar. Koş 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 koş. Oradan da gelmezsin artık. Ha, gelmedi Allah. Aa! Hey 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 hey, durma durma durma. Hey hey. Lan aklımı çıkarttın ya vallahi. Eyvah. Koş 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 koş. Eyvah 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 eyvah. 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 Kandırdım kandırdım kandırdım. Lan <laughs> kanmadı daha hızlılara bak. Arkadaşlar ben buna nasıl şey yapacağım ya?
Lan koş koş koş. Hey hey hey. Hey hey hey. Hey. Arkadaşlar bu sefer bayağı bekleyeceğim. Gelsinler bakayım. Gel bakayım, gel gel gel. Gel. Vallahi vallahi korkuyorum ha. Hey hey. Ya abi böyle olur mu ya? Lan ne ne ne? Koş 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 koş. Ya, lan çık çık hadi çık. Lan çık. Heh. Koş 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 koş. Lan oğlum. <laughs> Ulan aklım. Ya arkadaş ya, böyle bir şey yok ya. Vallahi yok ya. Vay hayvanlara bak, mübarek hayvanlar ya. 3. Koş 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 koş. Hadi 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 çabuk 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 koş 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 koş. Of. Yani amma streslendirdiniz beni be. Vallahi amma streslendirdiniz ya. Hadi artık geç artık oradan. Artık geç oradan. Geç oradan artık ha. Ha. Şükür be. Hele şükür be. Yani ne köpeklermiş ya. Ne hayvanlarmış. Mübarek hayvanlar ya. Vallahi bu ne hayvanlarmış ya. Lan lan. Haydi düştük. Vallahi düştük. Arkadaşlar siz olun, burada şey yapmayın. <laughs> Bir anda otomatik kendisi merdiven inecekmiş gibi davranmayın. Aşağı düşüyorsunuz arkadaşlar. Yani otomatik atmıyor. Otomatik şey yapmıyor yani, merdivenlere basmıyor. Merdivenlerden inmeye çalışmıyor daha doğrusu. Koş bakalım. Mübarek hayvanlar ya, beni uğraştırdı. Aha. Ne ne ne? Ana. Ne oldu? Yakalandık. Arkadaşlar burada bırakmak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar ikinci bölümün sonuna geldik. Arkadaşlarım ikinci bölümün sonuna geldik. <laughs> Gerçekten çok heyecanlı bir bölümdü yine. Yani şu oyunun konusu beni harbiden daha da çok sarmaya başladı. Bu nereye gidecek? Bu konu nereye gidecek? Ne olacak? Gerçekten daha da çok merak etmeye başladım. Bizim Junior bakalım ilerleyen bölümlerde ne yapacak? Çok meraklıyım arkadaşlarım. Arkadaşlarım ikinci bölümün sonuna geldik. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.